Kekemelik, çocukluk ya da yetişkinlik döneminde konuşmanın akıcılığını bozan ses, hece, sözcük tekrarları ya da uzatmalar şeklinde gördüğümüz bir konuşma bozukluğudur. Hastanemizde kekemeliğe yönelik değerlendirme ve terapi hizmeti verilmektedir. Konuşması yaşından geride olan çocuklarda ya da konuşma gelişimi çok yavaş olan çocuklarda değerlendirme yapılıp uygun müdahale yöntemleri uygulanmaktadır. Konuşma seslerini üretmekte güçlük çeken ya da konuşma seslerini yanlış üreten bireyler de bize başvurmaktadır. Bu bireylere de burada değerlendirme ve terapi hizmeti vermekteyiz.
Dil ve konuşma terapisti, dil ve konuşma terapisi alanında lisans, yüksek lisans veya doktora yapan, bireylerin ses, konuşma ve yutkunma bozukluklarının önlenmesi için çalışmalar yapan ve ilgili uzman tabip tarafından teşhisi konulmuş yutkunma, dil ve konuşma bozukluklarının değerlendirilmesi, ayırıcı tanının konulması ve terapisinde rol alan meslek grubudur. Dil ve konuşma terapistleri sesin yanlış kullanılması, geçirilmiş ameliyatlar veya nörolojik hastalıklara bağlı ses kalitesinin olumsuz etkilendiği kişilerde sesin iyileştirilmesinde rol almaktadırlar. Bu anlamda kişiye özgü değerlendirme ve sonrasında yine kişiye özgü ses terapisi hizmeti hastanemizde verilmektedir.